Peki kaolin kilini uygulayacağız bahçede. Ben de yetiştiricilerden biriyim.
Evet. Evet.
Ne gibi bir dozaj uygulamam en güzel verimi almamı sağlar diye sorayım.
Şimdi şöyle, bizim dozajımız genel olarak %1,5'tur. Yani 100 litre suya 1,5 kilogramdır. Bunu bir kapta eritir, kullanırız. Fakat ürün çeşitliliğine göre kullanım zamanları farklıdır. Örneğin sebzelerde sadece demin bahsettiğim izelementlerce zengin olan türde olanı kullanırsak, örneğin kavunda, karpuzda, domateste, biberde aynı zamanda gelişimi de tetikleyicidir ve fungal ve konukçuların larvasına karşı da önleyici bir görev görür. O 4-4,5 mikrondur. Örneğin bir zararlının, bir sineğin boyutunu düşünürsek, bu da moleküler derecede neredeyse bizim ürünümüzden ama bahsediyoruz. Cam ve porselen kristalleri olduğundan örneğin o konukçu için belki de çok keskin bir kayalık gibi gözükür ona. Zaten başta tercih etmezler örneğin. Ve bu dozaj uluslararası düzeyde bu kadar kullanılmalıdır. Çünkü ağacı veya bitkiyi çok gölgelerseniz hasadı geciktirir.
Evet.
Bu yönde de düşünmemiz lazım. Artı toprağa ve bitkinin üzerine ağır metaller ve zararlı bir takım elementler sunarsınız. Ya tahlil raporlarında sorun çıkar. Örneğin zeytinde bu oluyor.
Hı hı.
Piyasasını düşürür. Bizimki de tam tersine dünyada kullanılan düzeylerde veya kalitede olduğu için tam tersine işte bu pestisit kullanımını azaltır. Kesinlikle içerisinde hiçbir kimyasal yoktur. %100 organiktir. Yani bitkiye lazım olanlar vardır. Başka hiçbir şey yoktur. Bu yönde hem işçiliği kısaltıyor, hem güneş alımını arttırıyor. Diğerlerinin geciktirdiği gibi bizimki tam tersine hasadı erkene alır. Ne için? Güneşin zararlı ışınlarını yansıtırken faydalı UV ışınlarını da yüksek seviyelerde, bu bilimseldir, arttırır.